Dijital gibi ya, vallahi ne güzel ya. 4 kişi aynı anda konuşuyor. 4 kişi aynı anda, 4 kişi aynı anda dijital gibi. Mükemmel bir görüşme körse var ya, tamam.
Geldikleri gibi gittiler Halil abi. <laughs>
Abi bunlar piderazlar hepsi toplandı. Sabokalar, piderazlar hepsi burada. Saboka, pideraz hepsi burada.
Учись, чмошник, когда
Bunlar hepsi buraya toplandı bunlar. Bunlar alay bütün pislikler burada.
Go, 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 go.
Bak sen çağırsana ya abi, buradan ben gidersem bunlar hep de çökecek. Sen çağır orada boştasın.
Aynen aynen, sen ara İlham abi, sen ara gelsinler. Baba istasyonlar nerede, gelsinler bakalım buraya.
Halil bak bu senin problem, bu senin yüzünden. Sen bu cezaları ödememişsin. Bak Romanyalılar da gelecek. Bu senin yüzünden hep.
Vallahi doğru söylüyorum. Ben bir sene oldu Romanya'yı bırakalı. Arkamdan kağıt gönderiyorlar. Bu neyin nesidir anlayamadık Halil abi. Yaptığımız işleri de tam yapıyoruz. Eksiksiz yapıyoruz ama bilmiyorum neden oluyor Halil abi, tamam.
O ne olduysa Ahmet abine gidince oldu. Ne olduysa.
Видишь, как турки нравятся, как они радуются, что я ушел с частоты.
Aynen, ne olduysa Altı Oscar'la gittikten sonra oldu abi.
Слышишь ты, чудовище опущенное?
Başımıza ne geldiyse ondan sonra oldu Halil abi.
Ты думаешь, я ушел? Нет, они радуются, потому что они тебе в рот дали в первую очередь, потому что я ушел.
Bak bunun konuşması bitince. Evet. Aynen öyle. Hep bak bu duyamıyor abi. Nasıl o onun konuşması bitince herkes bastırsın abi, yapıştırsın ne varsa.
Aynen aynen aynen. Onlar da aynı rahatsız oluyorlar. Hiç çaktırmıyorlar. Üst üste basıyorlar. Sanki bir şey olacakmış gibi. Yani bana karşı seni
А это подошло.
Halil ne diyor?
kesemiyorlar. İlham abiyi kesemiyorlar. Bir ara Adem Hoca'yı zorladılar ama bakalım ne olur bilmiyorum.
Halil sen anlarsın, bir şey demiyor değil mi? Halil bu pek iyi şeyler söylemiyor ha.
Veriyorum veriyorum. Ne dedin Halil abi bize?
Pek iyi şeyler söylemiyor bu ha.
Vallahi abi sıkıntı yok abi. Onlar pideraz olan onlar abi. Bizim öyle bir derdimiz yok. Olmasa zaten gelip buraya konuşmazlar abi. Bunlar pideraz olan bunlar Halil abi.
Ya yine ben dokunmadım İlhami. 94'te dediler. Bir gideyim bakayım dedim. Abi oradan bir baktım kayboldular, buraya gelmişler.
Basıyoruz da hangi halle soruyorum bilmiyorum. <laughs> Bassak da bastığımız bu kadar abi.
Basıyorsun abi. Orada gittiler bunlar.
Hangi halle soruyorum.
Orada işte bizimkisi aynı şekilde oraya gidiyor ya. Yapacak bir şey yok. Yani o da aynı şekilde rahatsız oluyor. Onun olmamaya bir şansı yok yani, tamam.
Ya abi öyle ya, ben ne bileyim, dediler ki 94'te dediler, bir 94'e gittim. Ulan dedim ne oluyor burada, DS kalmadı. Hepsi birden 92'ye geldi.
Ne oldu oğlum?
Yapsınlar bakalım. Vallahi biliyorsun şeyle uğraşan pantolonla pisler yani. Yapsın o gitti ama öbür şey gitti. Öbür Saboka gitti, Saboka.
91'de mi konuşuyor, bu kadar baskısı geliyor bunun 91'de mi?
Alt frekansa o bilmiyor herhalde işi. Alt frekansa daha çok basar. O yanlış iş yaptı. O 91'e gitmiş. 91'e duramaz o.
Aynen. Sen demiştin LSB alt frekansa fazla baskı gönderir. Kendi de baskı geliyor ama bizden de fena bir rahatsız olur diye düşünüyorum. Yani 91'deki öte yapacağını düşünemiyorum yani.
Bak şimdi dijital falan göndermeye başladı. Yapsın. Sıkıntı bir tanesiydi ya. Biraz iyi olan ama harbiden hani şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. Adamın 94'ten 92'ye sarkması geliyor ya.
Aynen frekanstaki sinyalinden fazla sarkması var Halil abi. Az kaldı. Japonya'da bizim Mustafa abinin oğlu var. Bir buldurursam o parçayı ben. İnşallah bunları duman edeceğiz. 5 Mike Indian'ın oğlu şu anda Japonya'da gemi kaptanı. O Kemutları frekansı 6 kiloya kadar çıkaran aleti az kaldı. Japonya'da da var, eğer alabilirse duman edeceğim bunları. Çok yakın Halil abi.
Orada gazete okuyor. 91'de gazete gibi bir şey okuyor. O da bir manyak. Orada bir şey, marş bir şey okuyup duruyor ya.
Eline aldı gazeteyi okuyor o zaman. Bugünkü Rus gazetesini buraya beyan ediyor o zaman.
Ahmet abi bulamadı. Ahmet abi sonuç veriyor. Allah belanı versin. Bu nasıl bir şey ya?
Seni kapatamıyor, beni kapatıyorum da.
91'de konuşuyor, 91'de.
Bir şey olmaz abi, bir şey olmaz, düzelir, sen merak etme. Onların gücü kuvveti yetmez bu tarafa. Biz her şekilde hallederiz abi. Biz koskoca 30 yıldan beri radar sistemine kafa tutmuş adamız ya.
Aynen 30 senedir burada çek çeki dinleyen adamız diyorsun yani. Halil abi doğru söylüyor.
Vallahi bilmiyorum ama hemen biz de toplandık ama anında biz de toplandık yani.